Niye sen mağdur olabilirsin o değil dediniz?
Çünkü o mağdurluğu kabul etmiyor ki.
Çok üzüldüm.
Sen ne diyorsun ben mağdur olabilirim dedin.
Hayır, ediyor.
Ben mağdurum dedin.
Mağdur ediyorum dedi beni.
Etmiyor. Rabia mağdur musun?
Ya değilim. Ya yanındakinin kilitlenmiş bakışlarına bakar mısın? Sabahtan beri bana kilitlenmiş durumda.
Betül çok kötü kilitlendi ya. Pardon da konuşurken nereye bakayım, buraya mı bakayım yani? <laughs> Kendini bu kadar önemseme, bak bana çok aşırı yürüyorsun, işin sonu kötü.
Ben mi?
Haberin olsun.
Eşim bana biraz kendine bak diyor. Makyaj yap diyor. Giyimini değiştir diyor. Diyor yani.
Buyurun efendim, ayna sizin.
Çok güzel.
7 kolyem var, 7 kolyem var diyor. Benim de totalde 5 kolyem var Rabia'cığım.
Çekirdek alabilir miyim?